In your passion, I was lost. 'Cause it's too
Merhaba abilerim, kardeşlerim, canlarım, dostlarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sleeper'ın üçüncü gününü anlatacağım. Hızlı bir şekilde geçelim çünkü videonun sonunda kendi hesabımı tanıtacağım için Sleeper üçü hızlı anlatacağım. Şimdi biz Sleeper'da ikinci gününü anlattık. Şöyle büyük harflerle yazalım. Sleeper'ın üçüncü gündeyiz. Not, not olarak yazıyorum ki insanların kafasında kalıcı olarak kalması için daha böyle verimli olsun diye yapıyorum bunu. Biz şimdi ikinci günde dedik ki yani kırk sekiz saate doldurduktan sonraki yirmi dört saat sonraki sürece girdik. O kırk sekiz saat doldurduğumuzda ana binaya on üç dedik. O yüzden yani belediye binası artık on dört olması gerekiyor. Üçüncü gündeyiz. İttifak merkezi on üç değil, on üç demiştik, on dört diyorum. Akademi, akademi, aka, akademi on üçte kalabilir. Yani bu üçüncü günde on üçte kalabilir. Hedeflerimizden biri bu. Ee, hastanelerin hepsi yine kalabilir. Hastane ya da şöyle eğitim demiştik ilk başta. Eğitim, eğitimi ne yapabiliriz burada? Yine eğitim onda kalabilir. on, on level'da kalabilir. O eğitim on level'da kalsın. Evet, eğitim on level'da kalsın. Hastaneye de, hastanelerde, hastanelerde sekiz olacak. İlk olarak şöyle bir şey var. Arkadaşım biri demiş ki neden diyor sarı kafa şey diyor sarı anahtarları kullanmıyoruz diyor. İlk onu hemen açıklayayım. İkinci günde toplaştığımızda da kırk farm hesabı açmışımdır. Hangisinde ikinci gün toplu açarsam daha çok e, kaynak, daha çok kafa aldım. Bundan dolayı sarı kafaları toplu açmak daha mantıklı oluyor. İkinci güne kadar sabredin. Zaten gümüşleri açıyorsunuz. Hemen atlayalım bu şeyi. Anahtarları konusunu atladık. Şimdi bizim birinci adım olarak bunu yazmayı unuttuk. Birinci adımımız her zamanki gibi inşaatlarda birinci adımımız bitti. Hastane sekiz yaptık. Dünkünden tek farkımız neydi? Belediye binasıyla da ittifak binası. Bu free to play oyuncular için böyle geçerlidir. Free to play oyuncuları çok rahat bir şekilde yani günde sadece sekiz altı saat belki beş saat oynayarak bile yapabileceği bir şey. E tabii ki keşiflerinizi çok e, yapmak için çok aktif olmanız gerekiyor. O yüzden onu siz karar verin. Bazı arkadaşlar on iki saatte yirmi dört saatte oynayabiliyor. Ama bir free to play'in çok rahat yapabileceği size adımları gösteriyorum. İkinci adıma geçelim hızlı bir şekilde. İkinci adımımız ya da şöyle de bir e, ek bir şey belirtmek istiyorum. Her zamanki gibi binalarımız asla boş olmuyor. Her uyuduğumuz saatte ana binaları yükseltiriz. Uyandığımızda zaten on üç saatlik ya da sekiz saatlik, altı saatlik bir süreçte çok rahat bir şekilde ilerleyebilir. Hızlandırmaları zaten basacaksanız bile kesinlikle hızlandırmaları yardımlar gelmeden basmıyoruz. Bunu da zaten e, bilgisini verdik. Bina Boşta durma. Durmasın. Birinci adımdaki en büyük kuralımız bu. Şimdi ikinci adıma geliyoruz. Burada ikinci adımda eğitimi veriyorum. Eğitimde biz sürekli T iki basıyoruz. Bastık. Basmaya da devam. Basmaya da devam. Ama kesinlikle kuşatma T bir olacak. Yani T bir basıyoruz. Eğitimi kesinlikle kuşatma T biri, kaynak israfı yapmıyoruz. Eğitimi geçtik. Üçüncü adıma. Burada biraz hızlı olması lazım. Araştırma, teknoloji diyelim. Klavyemden kusura bakmayın. Üçüncü adımda teknolojiye geçiyorum. Şimdi burada da aynı şekilde ekonomi araştırmaya odaklanıyoruz. Yine dediğimiz gibi mühendisle matematiğe gittiğimiz için burada ne diyoruz? Eko rush'ta diyorum. Eko'ya rushlıyoruz burada. Ee, üçüncü zaten şey biliyoruz. Bütün ikinci dün de söyledim. Hani e, biz ekonomiye gidiyoruz ama ekonomideki şunu unutmayın. Köylerin bize verdiği araştırmalar var. Onu atmıyoruz. Zaten dediğim gibi T ikiyi zaten başı şey yapıyoruz, basıyoruz. Araştırmada bizim buradaki amacımız T ikiler zaten sekiz, altı, yedi, sekiz saat sürüyor. Yardımlarla beraber düşüyor altı yedi saate ya dokuz saat hatırlamıyorum tam olarak altı yedi saat. Biz T ikileri açtıktan sonra bizim yukarıdaki köylerin hepsi ekonomi bitmesi lazım ama bizim odaklanmamız gereken nere abi? Kesinlikle ekonomi. Ekonomiden ayrılmıyoruz abicim. Ekonomi bizim püf noktamız. T iki açtıktan sonra merak etme, T üçe gidemezsiniz. Oyun başı çok da savaş olmayacağı için sen bir free to play olduğun için senin biraz ekonomi garanti. Zaten bu araştırma senin için önemlidir. Senin işin ekonomidir. En önemli olan iki tane şey var. Farm hesabın olmadığı sürece mühendislikle matematik var. Bunları araştırman lazım. Hemen dördüncü adıma geçiyorum. Dördüncü adımda A P S diyorum ben buralara. yüzde elli keşif diyorum. Dün ne demiştik biz buraya? yüzde otuz beş demiştik herhalde. Keşif diyorum. Keşif, keşif. Heh, yazdı. Yazdım. yüzde elli keşif diyorum ben buraya. En aşağı yüzde elli keşif olması lazım. Bu size bahsettiğim şey üçüncü gün, üçüncü günün sonundan bahsediyorum size. Üçüncü günün de sonunda bunların olması gerekiyor. Burada her zamanki gibi ne yapıyorduk? A P'lerimizi üç bin beş yüz beleş olan üç bin beleş A P kesin kullan. Bugün de kullanıyoruz. Üçüncü gün geldi. E, yani üçüncü günde ne oldu? altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz. sekizinci barbar açılmış oluyor. sekizinci barbarı kesiyoruz. Zaten üçüncü günden sonra lohar gelmiş oluyor. Lohar'da yani lohar etkinliği gelmiş oluyor ve loharda da kemik kafa alıyoruz. Kemik kafa, kemik beklet ya da istiyorsan istediğin gibi yüzer yüzer günlük de açabilirsin. Ama genelde toplaşanlar her zaman daha memnun olduğunu çok gördük bir şeyde. sekiz seviye barbarı öldürmeye kesinlikle. Hani sakın yedi olarak düşmeyin. Zaten birlikleriniz iyileştiği için problem olmuyor. Yani bundan dolayı kesinlikle A P harcama. Evet. Lohar günü A P harcama. Ne zaman harcayacağız? Her videoda bunu belirteceğim. Lohar'ın son günü, yani beşinci günü, yani sunucunun yedinci gününde biz Lohar etkinliğinin bütün barbarları, bütün A P'lerimizi orada keseceğiz. Biz A P'lerimizi ne yapacağız? Saklayacağız. Sadece günlük beleş olarak, e, kullanacağız. Son günü bekle yazalım.
Cümleler hiç alakasız çünkü konuşmamla doğru gittiği için cümleler biraz kendisinde alakasızlığını vuruyor. Dördüncü adım bitmiş olabilir. Yani ne olabilir? Birinci bölgeyi açtığınızı düşünüyorum. Oradaki mağaraları, mağara, mağaraları keşfet. Keşfet diyorum. Dördüncü adımdaki siste sonra ne olabilir? Ne tavsiyem olabilir size bugünlerde önemli olarak söyleyebileceğim şey? Ot-, oto keşif açık unutma yani. Bir saat ya da yarım saat olmaz. Keşif aç. otuz dakika yazalım şöyle. Ee, başka da bir şey yok yani. Beşinci adımı burada bitiriyorum ben. Pardon, dördüncü adımı burada bitiriyorum. Beşinci adıma geçiyorum. Beşinci adımda ne olabilir? Size buradaki en önemli şey intikam yolunda sefer dedik. Biraz intikam yolunda, e, size bir taktik vereceğim. Şimdi bizim intikam yolunda sen bir free to play'sen beş tane çarın olacak. Zaten bizim altıncı güne kadar, yedinci güne kadar kahraman sıfırlamamız var. Biz bu kahraman sıfırlamayı ne zaman kullanacağız? İki gün, son iki gün kullanabilirsin. Lohar'a Lotus oynayanlar varsa son iki ku-, ku-, gün kullanır ama Lotus oynamıyorsan son gün kullanırsın. Hani kahramanlara yıldız atma. Ben bunu daha çok güzel bir şekilde anlatacağım size. Yıldız atma muhabbetlerini de anlatırım. Hepsini tek tek video ya-, yapacağım. Burada bu sadece Sleeper'ın mantığını anlatıyorum. Ee, şimdi biz ne yaptık? Beşinci adıma ne dedik? Beşinci adı-, adımın yanına yazayım ben. İntikam ve sefer diyorum. İntik-, intikamı çok güzel yazdım. Yapacak bir şey yok ona. Şimdi intikamda bizim burada en çok yirmi level isek ve kahramanlarımızı tek tek söyleyeceğim. Şimdi gidip açacağım bütün kahramanları, hangilerini yapacağım. Çünkü önemli şey burada. Seferimizi de e, dur dur. İlk olarak intikam yolunu üç yüz yapıyoruz burada. üç yüze ulaşıyoruz. Sefer yirmi en aşağı diyorum. Bir free to play'in en aşağı olacak. Mümkün olduğunca bütün ana, e, X P'lerimize ana komutana odaklanıyoruz. Ha, neydi? Biz üçüncü gündeyiz. Zaten oyunun başından beri, e, V I P'lerimizi saklıyoruz. Yani V I P altıda hala olmanız gerekiyor. Yani diğer iki videoda olduğu gibi ikinci günden zaten sizin V I P altı olmanız gerekiyor. Araştırma değil de inşaat hızı almak için. Şimdi bizim burada önemli olan intikam yolunu herkes soracak. Abi ben, ben geçemiyorum diyecek. Hemen şöyle bir şey diyorum. Siz örnek veriyorum Sun Tzu seçtiniz, tamam mı? Sizde Sun Tzu var. Yani Çin seçin, Sun Tzu'nuz var. Cao Cao zaten paketlerden sarı kafayı açtırdık. Sarı kafalardan zaten Cao Cao'nun açılmama imkanı yok. Cao Cao açılıyor. Sun Tzu ikinci komutanınız. Üçüncü komutanınızı geliyorum. Ee, Tomeo Gozen bizim okçu olarak ikinci olarak intikam yolunda kullandığımız komutan. Hani Çin'den bahsediyorum. Şimdi ben de Minamoto olduğu için dördüncü komutan. Minamoto da dördüncü komutanım. Şimdi bunlar sıfırlanmış. Bu biraz kanyona özel. Şimdi buradaki dizdiğim şeyler kanyona özel bu arada. Hani kahramanların hepsini sıfırladım. Normal beş kahramana full komple X P verdim. Siz de burada beş kahramana da X P vereceksiniz komple. Ki intikam yolunda gidebildiğiniz kadar girin. Gerçekten dört, üç yüz elliye gelin. elli, yirmi, yani şöyle diyeyim, elli tane şey aldım sanki öyle hissettirdi yani. elli tane altın kafa aldırdım. Ben de ilk defa bu intikam yolundayım. elli tane sarı kafa dediğim özür, özür dilerim. Anahtar aldım. Sarı anahtar almış gibi hissettim. Çok almış da olabilirim. Yani beş turda bir, bir tane geliyordu yani. Ee, ne olabilir sizin burada kullanacağınız? E, Minamoto'yu sizden sildim. Cao Cao'nuz var. Çinsen'i Sun Tzu'nuz var.
Kesinlikle e, Tome Gozen'i kullanıyorsunuz. Lancelotto dördüncü desek bir atlı bir oklu. Cao, Sun Tzu. Burada becerilere bakıyorum. Pardon, yeteneklerden buradan becerilere gidiyorsunuz. E, Cao'da yeteneklere geldiğimizde buradan suvariye gidiyorsunuz. Yani şurada ne olabilir? Suvari sağlık diyor. Kişisel olarak yetenek, dur, birlim, birlik saldırısı veya karşı saldırı intikal diyor. Ya da siz Cao'da kesinlikle barbar da gidebilirsiniz. Şimdi sizin loharınız da olmayacak ya. Ee, bu da yani intikam yolunda çok önem vermeyelim şeyleri, yeteneklerine gidebilirsiniz. Yani beceri de yine aynı şekil. E, Sun Tzu'da beceri dedik. Cao'da barbar gideriz. Loharımız yok. Sen bir free to play'sin, ona göre düşünüyorum. E, bir dedik, iki, üç dedik. Kesinlikle bak, kesinlikle burada aşağıdan sal, sal, e, buradan kesinlikle ne diyordum ya ben? Ha, kesinlikle bakalım birlik saldırı, karşı hasar verme, hasar azaltma, menzile karşı saldırı diyor. Tamam, kesinlikle alttan gidiyoruz buradan. E, saldırı gidiyoruz. Şeyden, e, beceriden saldırı gidiyoruz. Tomene Gozen'e oynuyoruz. Burada da yıldız atma olayında yalandan söyleyeyim. Burada iki tane, iki, üç tane vurursak bundan, iki tane de bundan vurup bir tane de şundan koyarsak yüzde altmışla beraber dört yıldız olabiliyor. Bir şeyi yıldız atmak için ya doksana geleceksin ya da doksana geleceksin. Yani orada şansını deneyeceğim. Ben doksan, seksenden millet veriyor ama ben doksandan denedim. Şurada yüzde doksan olduğunda burada iki tane de yapabilirsin ama üç, üç, üç garanti oluyor. Direkt yani çok şey baksana yüzde yetmiş oldu zaten. Bir de şunları attığını düşün. Kritik attık üç tane. üç tane de üç yıldız atarsak çok rahat bir şekilde dört yıldız olabiliyor. dört yıldızı da yirmi level'da atmış oluyor. yirmi level'da da zaten kullanabiliyoruz. İntikam yolunda tek kahraman olduğu için üçüncü kahramanımız free to play'lerde bu oldu. dördüncü kahraman da dediğim gibi Lancelotto oluyor. Ee, ilerleyen zamanlarda beşinci kahraman demeyelim şu. Yani beşinci kahramanımız da bu oluyor. yirmi seviyede bunu da dört yıldız yapabilirsiniz. Ee, oyundaki aynı şekil böyle geldiğimizde yeteneklere geldiğinde beceriye veriyoruz burada. Önemli olan intikam yolunda beceri oluyor. Becerideki şey şöyle anlatayım hemen hızlı bir şekilde. Ee, bize burada neredeydi? Beceri hasarlı, beceri hasarı düşüşü gibi buradaki özelliklerin hepsi kıta olarak değil de sol aşağıdan beceri olarak hasarını aldı. Yani hani şey beceri ol, yeter ki beceri bonusu versin ki şey yapalım. Buradaki bütün yetenekleri zaten okey. Ee, bunda lifesteal'i çok iyi oluyor. Şeyde dayanabiliyor. Dediğim gibi bir free to play'in bir, iki, üç, dört, beş. beş çarı var. Her fark etmiyor. Sun Tzu'yu çıkartıyorsun. İlla tamam en güzel Sun Tzu olarak yapıyorsun ama onu yapacak, yapacak bir şey yok. E, Çin başlamadın, Japon başladın, Japon'unkini koyuyorsun. Ana komutanı neyse kafasını aldığı kadar. Hani becerileri en çok olan kahramanlara gidiyorsun. Mantığı bu. Yani intikam yolunda o yüzden bir free to play sen çok iyi anlattığımı düşünüyorum. Senin e, intikam yolunda en aşağı üç yüz olman lazım üçüncü günde. Yani iyi bir şekilde dağıtıyorsun. İlk günden komut e, şeyleri dizmene gerek yok. Kesinlikle farm komutanları dizmeyin. Si, e, sizin kesinlikle üç yüz olmanız gerekiyor. En aşağı üçüncü güne diyorum ya.
Sefer yani intikam yolunda üç yüze gelmeniz lazım ki öküz gibi sarı kafayla, sarı kafa diyorum, sarı anahtarla gümüş anahtar al- alabilirsiniz. Video bu kadardı ama ve lakin şöyle de bir şeyini yapalım. Gün bitmeden onu da di- diyelim. Bizim üçüncü günde ne oldu? üçüncü günü beş yüz K diyorum. beş yüz K kesinlikle oluyorsunuz. Kredimiz de yüz yirmi K oluyor. Şu güç diyelim şuna. Güç. iki yüz yirmi de kredi diyorum. Kredi diyorum. Bizim e, pasaport için altı yüz kredi ihtiyacımız var. Üçüncü günde de çok rahat bir şekilde yüz yirmi K'ya da geldik. Genelde ana birliklerde oynuyorsanız ya da diğer birliklerde oynuyorsanız inşaatçı gönderiyorsunuz. Bir inşaatçı göndererek kredi kas-, kasabiliyorsunuz. Öyle de yapabilirsiniz. Yani onu zaten, e, sizin Sleeper ekibiniz anlatır nasıl yaptığınızı. Benden bu kadardı. Bu videoyu burada bitirir miyim? Bitiririm. on üç dakika olmuş. Benim kendi hesabımı başka bir videoda anlatırım. Bu da dördüncü, üçüncü gündü. Dördüncü günden bir bakayım. Bu da üçüncü gündü. Dördüncü günde beş altı saate paylaşırım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.